Gibi basit çizimlerde bu ölçüleri bulmak kolaydır ama çizim biraz karıştığı zaman buradaki gibi izometrik görünüşte nasıl hareket edeceğimizi e, <clears throat> bilmemiz gerekir. Şu eksen takımımızı gene çizelim. Şurası X, şurası Y ve şurası Z. Şimdi bu parçanın genişliğini bulurken ön düzlemimizde e, X ve Z düzlemi vardı. Yani X'in burası, Z'in burası. Şimdi ben bunun en büyük genişlik ölçüsünü bulmak istiyorum. <clears throat> Nasıl verebiliyordu bana? Ya şöyle iki tane dik veriyordu ya böyle iki tane yatay veriyordu. Bize yatay vermiş. Bunun X doğrultusundaki en büyük ölçüsü ne? yüz otuz. Yani bu, bu çizimin genişliğinin biz yüz otuz olduğunu böylece bulmuş olduk. E, derinlik doğrultusundaki en büyük ölçüm de şuradaki seksen. Derinliğinin de seksen olduğunu bulduk. Bunlar kolay çıktı. Şimdi yükseklik. Burada bir kırk beş var. Şurada bir on var. Yükseklik doğrultusundaki ölçülere bakıyorum. Ve şurada bir tane yirmi var. Şimdi hangisini alacağım? Ee, parçanın en alt kenarının şurası olduğunu biliyorum. Ve bana Z doğrultusundaki yükseklik lazım. Şimdi şunu e, hiçbir zaman unutmayacağız. X ve Y doğrultusunda hareket ettiğimiz zaman Z doğrultusu değişmez. Yani ben buradan Y doğrultusunda şuraya kadar geldiğim zaman halen daha Z sıfırda olmuş olurum. Buradan yirmi yukarı çıktığım anda artık Z ölçüm yirmi olur ve buradan yukarıya çıkabilir miyim ona bakarım. Şimdi şurada bir tane kırk beş var. Şimdi buradan buraya gidebiliyor muyuz? Buna bakacağız. Y doğrultusunda geldim. X doğrultusunda geldim. Y doğrultusunda geldim. X doğrultusunda geldim. Bunun altına kadar. Burada Z hala yirmi. Buradan artık Z yukarıya kadar kırk beş daha çıkıyorum. Burada Z ne oldu? altmış beş oldu. Dolayısıyla benim bu parçamın toplam yüksekliği de altmış beş olmuş olur. Aynı şekilde sadece Z'de hareket ederken de Y ve X değişmez. Bunları bunlara dikkat etmemiz lazım. Mesela şu parça için de bakalım. Mesela burada bariz bir eksen yok. Şunları bağlayan bariz e, burada olduğu gibi bir çizgi yok. Şimdi şu en alttan şu en üst noktaya gelmeye çalışalım. Bu en alttan en üst noktaya e, önce Y doğrultusunda gidebilirim. Sonra Z doğrultusunda çıkabilirim. Sonra Y doğrultusunda geri gelirim. Ve tekrar Z doğrultusunda çıktığım zaman artık en yüksek noktam burası olur. Buradan böyle giderim ama bu benim Z noktamı değiştirmez. Çünkü burada X doğrultusunda hareket ediyorum. Genişliğini e, bulmakta zaten problem yok. Buradan doğrudan şuraya kadar geldiğim zaman genişliğini bana vermiş oluyor. Derinliğim de genelde e, zaten burası oluyor.
Şu parçada bakalım. Bu da eğik perspektif. Bu da gene e, izometrik perspektif gibi. E, bunun çizimi daha da basit. Burada da nasıldır? Bir tane şöyle kareniz var, dikdörtgeniniz vardır ve bu kırk beş derece arkaya doğru gider. Şurası kırk beş derecedir. Şuraya eksen takımını yerleştirirseniz X, Y ve Z olur. Şu küpün arkasını da çizersek eğer bu şekilde olur. Burada da gene e, genişlik, yükseklik ve derinliği bu şekilde bulabiliriz. Mesela bizim genişliğimiz bu defa burası olur. Bize yarıçap elli beş verdiği için bizim genişliğimiz ne oldu? yüz on oldu. Bizim derinliğimiz şu ölçü olacaktır. Bu ölçüde de e, nerede? Z doğrultusunda e, hareket edeceğiz. Z doğrultusunda hareket ettiğim zaman bütün bir ölçü göremiyorum. Ama şurada on beş görüyorum. Sonra otuz görüyorum. Sonra on beş görüyorum. otuz, otuz, altmış. Benim derinliğim de altmış olmuş oldu. Yüksekliğimi bulurken de bu defa e, doğrultuların değiştiği için perspektiften dolayı Y doğrultusunda gideceğim. E, şunun en alt noktasından şurada bana bir yarıçap elli beş vermiş. elli beş gidiyorum Y doğrultusunda. Sonra şu eksende bir altmış beş var. Oraya ulaşacağım. Önce X'te gittim. Y değişmedi. Sonra Z'de gittim. Y hala değişmedi. Şu noktada Y eşittir elli beş. Buradan altmış beş daha yukarı çıkıyorum. Bu noktada e, Y yüz yirmi olmuş oldu. Buradan da şu çizgi üzerinden altmış daha yukarı çıktığım zaman Y yüz seksen olmuş oldu. Dolayısıyla bunun yüksekliği de yüz seksen olmuş olur. Bununla ilgili bir örnek daha yapalım. O da şu parçamız. Bu da yine izometrik perspektif verilmiş. Şu otuzlardan anlıyoruz. Yine şurası X, Y ve Z. Genişliğim şuradan on, otuz daha kırk, otuz daha yetmiş beş. Şu ekseni uzatmış. Bu arkadaki dairenin merkezinden geldiğini biz bunu anlıyoruz. Dolayısıyla bunu alacağız. Şu onun ölçüsü de şu öndeki merkezin ekseninden geliyor. Dolayısıyla on kırk, bunun genişliği yetmiş beş olur. Bunun derinliği ise e, şuradaki Y doğrultusundaki en büyük ölçü. Şurayı bana vermemiş. Şunları da bana vermemiş. Sadece şurayı otuz beş vermiş. Ama benim şu aşağıda e, büyük bir tane silindirim var. Bunun çapını bana seksen vermiş. Dolayısıyla bunun en büyük ölçüsü de e, seksen olacağı için bunun derinliği de seksendir.
Yüksekliği de gene Z doğrultusundaki ölçülere bakacağım. Şimdi en üst kenardan bir tane eksen çıkartmış. Şu en üst kenarın bak, tam ortasından geliyor. Yani şurada e, parçanın en üstündeyim. Buradan yüz aşağıya iniyorum. Nereye iniyorum? Merkeze iniyorum. E, X doğrultusunda geldim ölçü çizgisine kadar. Z maksimumdayım. Z yüz indim. X doğrultusunda gene merkeze geldim. Z doğrultusunda çap seksen olduğu için kırk daha indim. Dolayısıyla benim yüksekliğim yüz artı kırk eşittir yüz kırk oldu.